Kule altı beyler, kule altına yan sikir, kule altına dağınık şekilde patlıyorsun, kule altına dağınık şekilde patlıyorsun, kule altına dağınık şekilde patlıyorsun, sağdan soldan yan sikir. Sağdan soldan yan sikir, lonca sikini bas diyene kadar basmıyorsun abi. Dağınık şekilde. Şamanlar 1, 2, 3 gel taşın kapının sol tarafına doğru yan sikir. Kapının sol tarafına doğru yan sikir. 1, 2, 3 şamanlar hazırlan 1, şamanlar hazırlanıyorsun, şamanlar hazırlan, şamanlar hazırlan 1, 2, 3 gel taşın sağ tarafına doğru, bizim kapının sağ tarafına doğru patlıyorsun dağınık şekilde abi, dağınık, dağınık, dağınık. Taşın bizden tarafı sağ tarafına doğru. Dağınık şekilde hemen yan sikir, dağınık şekilde gel patla yan sikir abi, hemen dağınık, dağınık, dağınık beyler dağınık. Dağınık şekilde 1, 2, 3 gel çadır taraf, çadır taraf, çadır taraf, çadır taraf, çadır taraf, yan sikir abi, yan sikir, dağınık şekilde. Dağınık, dağınık, dağınık beyler dağınık şekilde. Şamanlar hazırlanıyorsun. Ben kükredemeden kükremiyorsun abi. Ben kükredemeden kükremiyorsun. Dağınık şekilde yan sikir. Şamanlar hazırlanıyorsun. 1, 2, 3 geç onların tarafı kapı önüne, kapı önü, kapı önü, kapı önü. Geç onların tarafı kapı önü. Geç onların tarafı kapı önüne dağınık şekilde yan sikir. Dağınık şekilde yan sikir. Dağınık şekilde yan sikir. Kapı önlerine dağınık şekilde patlıyorsun. Kapı önlerine dağınık şekilde patlıyorsun abi, yan sikir abi hemen yan sikir. Yan sikir abi, çözme, çöz, süpersin, çözme, çözme, çözüyorsun abi. Çözdükten sonra sağdan soldan patlıyorsun. Şamanlar ağzından 1 2 3 gel kapının soluna doğru da bir daha patlıyorsun şamanlar. Kapının sollarına doğru. Kapının soluna doğru bir daha patlıyorsun, sağdan soldan yan sikir. Dağınık şekilde abi, dağınık. Hadi beyler bu savaş bizde, hadi beyler. Hadi beyler dağınık şekilde abi, dağınık. 1 2 3 gel bir daha kapı önlerine patlıyorsun dağınık şekilde abi. Kapı önlerine dağınık şekilde patlıyorsun. Kapı önlerine dağınık şekilde patlıyorsun. Şamanlara dağınık şekilde. 1 2 3 gel çadır tarafın gerisine doğru beyler dağınık şekilde dağınık dağınık beyler dağınık şekilde yan şekilde yapıyorsun dağınık şekilde. 1 3 gel çadır tarafına patla. Çadır taraf şamanlar gel çadır taraf çadır taraf çadır taraf çadır taraf çadır taraf. Lonca skillini bas diyene kadar basmışsın abi. Lonca skillini bas diyene kadar basmışsın. Şamanlar dağınık şekilde gel. Onların kapının sağ, onların kapının sağ, onların kapının sağına dağınık şekilde yan şekilde, onların kapının sağına dağınık şekilde yan şekilde, onların kapının gel bir daha patlıyorsun, gel onların kapının oraya patlıyorsun, onların kapının oraya patlıyorsun dağınık şekilde. Lonca skillini bas abi, lonca skillini basıyorsun dağınık şekilde. 1, 2, 3 gel bir de onların kapının oraya dağınık şekilde patlıyorsun, onların kapının oraya dağınık şekilde patlıyorsun dağınık şekilde abi dağınık. Lonca skillini bas Gökmen kardeşim, dağınık şekilde abi. 1, 2, 3 gel bir daha oraya patlıyorsun, gel bir daha oraya patlıyorsun, gel bir de oraya patlıyorsun, gelip bir de oraya patlıyorsun kardeşim dağınık şekilde. Dağınık şekilde abi dağınık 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 beyler dağınık şekilde. Şamanlar hazırlanıyorsun, şamanlar hazırlan. 1, 2, 3 gel bir de aynı yere patla hemen yan sikil. Gel bir de aynı yere patlıyorsun daha hemen yan sikil. Hemen yan sikil gel patlıyorsun hemen yan sikil dağınık şekilde dağınık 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 beyler hadi. Hadi beyler hadi beyler. Gökmen önce skillini bastım Gökmen. Dağınık bir şekilde abi dağınık dağınık beyler. Taşın sol tarafına doğru, taşın sol tarafına doğru, onların kapının sol tarafına doğru dağınık şekilde. Bir kapı önü beyler, kapı önüne dağınık şekilde gel şimdi patla, gel şimdi patlıyorsun, gel şimdi patlıyorsun dağınık şekilde. Dağınık beyler, dağınık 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 süpersin beyler. 15 farkı koruyorsun, 15 farkı koruyorsun, 15 farkı koruyorsun. Şuralar taşın sol taraf, sağ tarafındasın, oradaki free sayıları topluyorsun. 1, 2, 3 gel bir daha onların kapı önüne dağınık şekilde patlıyorsun. Kapı önüne doğru, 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 kapı önüne doğru. Kaydı dükkandayım da ondan ses geliyor. Dağınık şekilde. Şamanlar hazırlanıyorsun, şamanlar yan sikil abi, yan sikil. Geç onların tarafa yan sikil yapıyorsun. 1, 2, 3.
Dağınık şekilde bekle bekle. Bozuldu bozuldu bozuldu. 1 2 3 gel, bir de aynı yere patlıyorsun. Aynı yere, aynı yere, aynı yere. Onların taşın, onların tarafına aynı yere patlıyorsun. Aynı yere patlıyorsun abi, dağınık şekilde dağınık dağınık beyler, dağınık şekilde patlıyorsun. Dağınık şekilde hemen sağdan soldan yan gidebilirsin. Süpersin beyler, süpersin. 30 farkı koruyorsun beyler, dağınık şekilde. 1 2 3 gel, bir de aynı yere patla, tebrikler de 1-0 yaz. Onların o tarafı patlıyorsun, tebrikler diyorsun, 1-0 yazsın. Süpersiniz beyler. Lonca'da olmayan hemen gel.
Helal olsun sana helal.
Alın.